Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere görev çubuğunu nasıl genişletebileceğinizde, nasıl büyütebileceğinizden bahsedeceğim. Haydi o zaman videomuza geçelim. Windows bize görev çubuğu diye bir şey sunuyor. Bu görev çubuğuna istediğimiz uygulamayı koyup o uygulamaya daha kısa bir sürede ulaşabiliyoruz. Bir de arkadaşlar bu görev çubuğunu kendimize göre kişileştirebiliyoruz. Mesela rengini değiştirebiliyoruz, yerini değiştirebiliyoruz ve büyütüp genişletebiliyoruz. Ben de bugün size görev çubuğunu nasıl genişletebileceğinizden, nasıl büyütebileceğinizden bahsedeceğim. Bazı insanlar görev çubuklarını büyütüp görev çubuklarını büyük bir şekilde kullanmak isterler. Ya da bazı insanlar görev çubuklarına o kadar fazla uygulama koymuşlardır ki artık o uygulamalar görev çubuğuna sığmadığı için görev çubuğu sayfa sayfa haline gelmiştir. Ve o sığmayan uygulamaları görmeleri için sayfaları atlamaları gerekmektedir. Mesela ben de o sayfa görev çubuğunun sayfa sayfa haline geldiğini görmeniz için bir sürü uygulama yerleştirdim görev çubuğuna. Mesela arkadaşlar bakın, böyle sayfalara atlayarak o görev çubuğuna sığmayan uygulamaları görebiliyorsunuz. İşte görev çubuğu bu hale gelen bazı insanlar sayfaları oka tıklayarak atlamak istemeyebilir ya da görev çubuğundaki tüm uygulamaları aynı anda görmek isteyebilir. İşte bu nedenle de görev çubuğunu genişletmek isteyebilir. Haydi o zaman görev çubuğunu nasıl genişletebileceğinizi göstereyim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar görev çubuğunun boş bir yerinde sağ tıklayalım. Sağ tıkladıktan sonra arkadaşlar altlarda bir yerde görev çubuğunu kilitleyi göreceksiniz. Oradaki o tiki kaldıralım. Tiki kaldırdıktan sonra arkadaşlar görev çubuğunun üst bir yerinde imleci üst bir yerine getirelim. Oralara imleci getirdikten sonra arkadaşlar böyle iki tarafa bakan bir ok göreceksiniz. O oku gördükten sonra farenin sol tuşuna tıklayıp görev çubuğunu yukarı kaldıralım. Bakın arkadaşlar görev çubuğu genişledi. Görev çubuğu büyüdü arkadaşlar. Bunu istediğiniz bir şekilde büyüttükten sonra arkadaşlar tekrardan görev çubuğunun boş bir yerinde sağ tıklayıp görev çubuğunu kilitledeki tiki geri getirin. Bu tiki neden geri getirdik? Neden görev çubuğunu kilitledik? Mesela bazen yanlışlıkla eliniz bu görev çubuğuna çarpıp görev çubuğunu yanlışlıkla büyütüp ya da küçültebilirsiniz. Böyle bir şeyin olmasını siz de istemezsiniz. Uğraşmak istemezsiniz. Evet arkadaşlar, gösterdiğim bu yöntemle görev çubuğunu büyütüp ya da genişletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve en önemlisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.